Arkadaşlar face.
Ha, bak. Benim introm falan var.
Tamam. Arkadaşlar, karanlık olabilir, ablamın ışığı yok. Abla, ışığını taksana ya.
Yok yok.
Dayı, karanlıkta mı kalıyorsun sen?
Evet. Dün patladı ışığı.
Aferin, yine kovboyculuk oynuyordun değil mi?
Hayır.
Dur. Işık alıp geleceğim ben. Al ışık. Başlayabiliriz. Takım ölüm kalım maçı oynayacağız. Zula değil. Standoff 2. Zula olup olmadığını bilmiyorum. Pay to win değil ama oyun. Oyunda skinler falan var.
Allah Allah, yok.
Village başlıyor. Aras'ın yanına da gidemem. Mutfakta çekeceğim videoyu arkadaşlar. De internet kötü burada. Yo, internet gayet var. Teröristlere geçelim. Teröristte daha iyiyim bu haritada. Boğa. Seni kurban keseceğiz kanka. Ay. Isınma turundayız. Kötüymüşüm gibi göstereceğim. Aga, ben neden vuramadım? Ha, ısınma turu bitti. O vektör. Vektör. Bakalım, internet full çekiyor. Niye? Evet. Oh! Tezgah kurmuşlar.
Şimdi şarjını kullanabilir miyim?
Tamam, kullan kullan, sıkıntı yok benim. Lan geber. Geber. Oğlum, AMRC herif. Ay.
Buldum. Tamam.
Kaç kaç 9-5 kaybediyoruz. Bak, bu böyle taramalı bir silah ama dürbün de var. Garip. Arkadaşlar. Polis. Polis var.
Oyunda otomatik oynanış diye bir şey yok. Oyunun ismini aşağıya bırakırım, mobil. PC'den oynanıyor mu bilmiyorum. Ben mobilden oynuyorum çünkü benim biliyorsunuz tabletim var. Aa! Ağamı öldürdü. Beni de öldürdü. Şaka baka. Sesini kes.
Tamamen kısıyorum.
Aynen. Facecam'i kapatayım ben. Facecam çok dikkatimi dağıtıyor. Devam edebiliriz. Tara tara.
Ben şimdi
Tezgah lan bu. Sessizce. Susturucusu var bu silah. Oh. Au! Adam var. Allah sessizlik diyor, şarkı söylüyorum ya.
Amacı bu zaten.
Oh! Taradım. Ah!
Bağırma sen.
Ya!
Hayır, söylüyorum.
Oğlum vuruldum lan, vuruldum. Pompalıyla vuramam ki hacı. Taramalı pompalı. Aha. Susturuculu benim silah geldi. Tezgah! Hayır. Ben bir YouTuber'ım. O yüzden anırmam gerek.
Dur.
Şaka bir yana YouTuber'lar anırıyor. Evet, Minecraftçılar. Anıra anıra konuşuyorum. <laughs> Özür dilerim. Ama ya bazen tepki veriyorum ben onlarda.
Bazen söylüyorum.
Dayı arkamda adam mı var? Kime sıkıyor?
Bana sıkıyor.
Aa! Aga pompik geldi.
Pompik ne oldu?
Pompalı pompalı.
Evet. Çocukların
Tezgah lan bu.
aynı köpekler.
Aga 41'e 46. Nişan. Yukarıdan şurada adam var. Burada olduğumu öğrenmiş de o yüzden vuracağım. Bizim agalar şurada.
Arkadaşlar burada siz asla vatana ihanet edip terörist olmayın. Bu sadece bir oyun. Söylememe gerek yok mu bilmiyorum ama. Olmayın yani. Teröristlik o kadar özenecek bir şey değil.
Özenecek bir şey değil direkt.
Ama bazı şeyler, bazı eşşoğlu eşekler inanıyor. Böyle bir de tarikatlar var. Onlar da eşşoğlu eşeğin kralı. Kendileri arasında peygamber seçiyorlar. Yani o adamların böyle binlerce peygamberleri var. Hatta Füzül mü ne öyle bir tarikat başkanı ölmüş. Yani peygamberi. Oraya 3 milyon kişinin katıldığı söyleniyor. 3 milyon eşekten bahsediyoruz. O Füzül tarikatı mıdır nedir o başlarıymış onların eşeklerin. Eşek başı. İyi dırdır yapıyoruz hem oyun oynuyoruz. Oğlum 61-62. Arkadaşlar kazandık. Tamam. Tekrar söylüyorum. Teröristlik iyi bir şey değildir. Teröristlik, ahlaksızlık, karaktersizlik bunlar iğrenç. Yani bu sadece bir oyun. Hatta çete bu oyundur. Siz terör olmayın.
Terör olmayın yani.
At. Yazdım. Aa, training offside. Ben bu oyunda teröristlerde daha iyiyim çünkü teröristlerin silahları daha iyi. Daha artı yapıyor. Aa, takım kuruyor. Şuraya birisi katılacak terörle mücadeleye. Şimdi ben sarı sana bak tekrar diyorum, bu terörler eşektir arkadaşlar. Asla özenilecek bir şey değil. Eşek olmayın. Vatana millete hayırlı bir evlat olun. Asker olun. Teröristliklerden daha iyidir.
İlla bu arada seni izleyen kızlar da varsa oradan onlara ses.
Ha. Evet, ablam sesleniyor. Yani
Onlar da yani askerlik yapmak istemeyenler. Yapmak istiyorsunuz da
yok. Ben kimseyi zorlayamam.
yani ama yapmak isteyenler şimdiden hayırlı olsun diyeyim. Ne diyeyim başka?
Ne bilelim abi.
İzliyorsanız buradan selamlar size de.
Bu arada terörü almamın sebebi P90. Yani bu vektör. Vektörüm var ya elimde. Arkadaşlar silah, çatışma bunlar iyi şeyler değildir.
Sen niye oynayıp çekiyorsun o zaman?
Ben sadece oyun olsun diye. Bunları gerçekte yapmıyorum. Bunlar iyi şeyler değil.
Ama çekiyor musun?
Çekiyorum. Ben en azından cahiller gibi Slenderman'le öpüştüğüm videolar çekmiyorum.
Tamam be. Benimle uğraş.
Evet, benimle uğraşacağım diyor. Sıkıntım var. Sıkıntım var.
Aha da farkında.
Arkadaşlar böyle yarın eleştiri gelecek çünkü bugün evde çok ses var. Aras diye bir şahıs, Aras şahısı full sesli <laughs> velet videoları full artı full.
Veldo şeyleri izliyorlar.
Ferdo.
Veldo. Veldo. Bak söyleyemedim.
Şuradan.
Canım istiyor.
Ne şuradan mı?
Evet.
Şuradan şeye benziyor biraz. Şırdana benziyor.
Zaten. <laughs>
Yok o şırdan değil ya.
Sesi duydunuz mu?
Evet oyuncu aile.
Oy.
Özür.
Burada dalga geçmeyelim. Onlar da şimdi video çekiyor.
Aga özürlülük artı 1 milyar.
Abartma.
Aga rapapya pa pa ne? Savaş oyunu çekmiyorsunuz orada.
Ben çekiyorlar.
Yo çekmiyorlar.
Nereden biliyorsun?
Küçükken izliyordum birader.
Bu arada çekiyorlar.
Aynen öyle. Sen onu mu izliyorsun?
Arası mı?
Ablam ifşa, ablam ifşa, ablam ifşa.
Ben yani
Şaka mı? Abla ifşa, ifşa, ifşa. Ölme!
neden?
Ölme!
Ne?
Ya siz niye değişik değişik sesler çıkartıyorsunuz ya?
Ben çıkartmıyorum.
Kesinlikle.
Ben genel konuşuyorum. Ben size birine söylemiyorum çünkü böyle yapıyorsun.
Evet. Oyun oynarken.
Tamam bir sus da bir sus, bir şey diyorum. Sen benim sorduğuma cevap ver, bir şey söyleyeceksin.
Tamam.
Niye öyle değişik değişik?
Heyecanlanıyoruz, onu söyleyecektim işte.
Emin misin?
Eminim.
İyi peki.
FBI baskını arkadaşlar. FBI baskını. Sebebi neden bağırıyorsun? Ama doğru diyor ya, maymun gibi sesler çıkartıyorum. Kendimi de eleştirmeden ben.
Vito.
Kado.
Sado. Kado. Şevko. Gelin oğlum, mevzu var. Oh. Vuramadım ya. Ben kilimi çekmem abi. Yanına attım mermi. Adamın kulağından sıyırdım sniper mermisi. Bak, ihanet edebiliyor muyuz terörlere? Yok.
Ay öptüm gibi.
Nereye gidiyorsun baba?
Baba. Benim babam da kesin gidiyordur. Ha?
Net gidiyorsun. Ne? Ne? E.
Şu aa! Aa! Aga vektörde mermi kalmadı. Şu vektörü bir değiştirelim. Ölüşü görseniz sanki bacak açıyor.
Şey çanta, çanta, çanta.
Oh! Arkadaşlar bu oyunu vereceğim. Siz isterseniz terörist olursunuz. İsterseniz bana gıcık olup terörle savaş da olabilirsiniz. Benim oyundaki ismim her zamanki gibi R124. R124 adlı bir insan görürseniz yani terörist de o benim. Ben hep terörist seçiyorum çünkü silahları çok güzel.
Aa.
Kosi busi. Kıçımı yer. Galibiyet. Abla 76'ya 56 kazandık. 20.
Bana ne?
Aynen. Teröristler kötüdür. Burada.
Gene söyledim.
Burada bir gülelim. Hebele hübele yaparken tableti hafif bozuyorum burada. Oha! Grafiti paketi geldi. Çıkalım ve grafiti paketini açalım arkadaşlar. Sonra birazcık oynayak yarım saat. Bir saat olur mu? Bir saat olsun mu abla? Sıkılırlar mı?
Rıza, bir saat istesen de yapamazsın.
Niye?
Annem.
Ne? Ha!
Ya.
Dolandırıldık lan. Aga şurada bir açalım. Aç. Aga grafiti geliyor. Aa, abla şu tatlına bak.
Tatlı.
Tatlı deyip geçiyor bir de. Monişko City.
Sensin ama.
Paketi aç ne demek?
Şu an.
Tamam.
Acaba sprey atma nasıl oluyor? Arkadaşlar son bir maça girelim. Oyunun maçları 5 dakika sürüyor çünkü zor biraz.
Ne diyorsun oğlum?
Allah nar ekşisi.
Atma artık.
Nar ekşisi.
Ekşi değil, ekşi.
İşki. Patlamış lan nar ekşisi. Nar ekşisi.
Nerede patlamışsın?
Şaka lan şaka, patlamamış. Normal. Aa, taramalı mı ben?
Kıracaksın.
Ben pompik sandım ya. Camları görün ben. Böyle soranlar varsa yine teröristim. Ya bir sonraki bölümde de terörle mücadele alırız ya, ben eğleniyorum bu oyunu oynamak. Isınma turuna 10 saniye kaldı. 10 saniye düşüyorum. Öldü. Öldürelim. Pompik. Popik, popik. Popik, popik, popik. Bu ne lan? He, bizim sus. Arkadaşlar bir de bunda sevdiğim bir şey var. Kurdele. Aa, bu değilmiş lan. Zor olduk. Oo, şurada. Burada öldürdüklerinde kırmızı çarpı çıkıyor. Abi vektör. Aa, yine domuz. Seni keseceğiz. Kurbana keseceğiz seni.
Ne?
Ay, domuz.
Domuz.
Domuz diyorum dana dana. Bak.
Kurbanı kutluyorum, bir de domuz kesiyor.
Abla bak. Bekleyin, 416 ile vuruyorlar beni. Tezgah lan bu. Tezgah yedik. Tezgah attı polise. Pompalıyla mı? O da onda da vektör var. Vektörde dana kesiyoruz. Danayı oyunda kesmiyoruz burada. Kellesini uçuramayacağız. Abla kurban neden kesersin?
Allah'a.
Hayır hayır hayır, kurban neden kesiyoruz hayvan? Veganlar hiç kurban kesmiyor. Veganlar günahkardır. <laughs> Veganlar günahkar çıktı.
Ve veganlar.
Müge Anlılar.
Tövbe tövbe. Kadına niye şimdi öyle dedin?
Halk kahramanı.
Kadının sana ne şeysi vardı?
Ne şeysi var?
Ne vardı?
Hiçbir şey sağlamıyor ki bana. Vatana millete hayırlı desen o da değil. Sadece kadınları, erkekleri rezil ediyorlar programlarında.
Na.
Ben kediyi çok seviyorum. Müge abla, Müge abla izlemek
Ben... <laughs>
izlemek istiyorum. Belki izlerim.
Müge abla!
Lütfen.
Müge abla! Buradan Müge Anlı'yı selam. Allah'ın selamını almıyor çünkü ben. Bir kere izlemiş olabilirim. Allah'ın selamını almadığı için bir daha izlemeyeceğime söz verdim. Hiç eğlenceli değil. Sadece gülüyor. Abidik gubidik şeyler anlatıyor. Ve bitiyor. Aga şu M4 ile beni vurma bir şeyiniz bitsin. Biri M416 ile vurar. Biri M4 ile vurar. Biri M3 ile vurar. M3 ile değil. M43 ile. Hep M4'lerle vuruyorlar beni. Ben onu... Ya bak M416 ile vurdu yine. Oo polis. Terörist öldürmüş. Hayır ben de teröristim. Oğlum adamın ismi neden malum sayı? Adam ismini malum sayı koymuş. Bak yine.
Malum soru.
Bak. 31. Ah! <laughs> Adamın içine gir.
Arkadaşlar bu arada
Arkadaşlar bakın bu silahta sallanıyor. Bakın orada bir kurdele var. 31 hala erkeklere komik geliyor ama kızlar hala anlamıyor.
ben biliyorum.
Evet sen bu bile olabilirsin. Ama onun esprisini kızlar yapamıyor kardeşim.
Çok komik konuşuyorsun.
<laughs> Konuşmamı niye eleştirirsen sen de döverim ha.
Bura.
Ah! Eyle.
Güzel. Göz bandı. Okey.
Vurduk. Bu arada kazandık. Teröristlik güzel bir şey değildir. Böyle vurulursunuz 50'de bir. Yani 50 saniyede bir vuruluyorsunuz terörist olmayın. Türk askeri kıçınıza mermi sıkar.
Kıçımıza yani.
<laughs> Olamaz mı?
Başka bir yere değil. Yani. Duyulmuyorsunuz zaten.
İzliyor be.
Çok iyi.
Pompake. Pompake.
Kalbim.
Ve son mutluluk göstergeleri.
Ya.
Bara bara bara. Böyle böyle böyle. Yeah.